Çocukluğum çıraklıkta geçti. Kirpas içinde, gençliğim korsan yürüyüşlerde, eylemlerde. Hapse erken düştüm. Copla erken tanıştım. Küçük voltalardan bıktım usandım. Şimdi uçsuz bucaksız ovalarda adımlarımı saymadan, geriye dönüp bakmadan, usanmadan, bıkmadan deli taylar gibi koşmak istiyorum. Ve görüyorsun ki aşkı beceremiyorum. Beni kendi halimde bırak yavrucuğum. Ben yolumu nasıl olsa bulurum. Upuzun çayırlarda yalınarak koşmak istiyorum. Saçlarım rüzgara konuk, yüzüm dağlara dönük. Göğsümün çeperini ölümle sınayan esaret. Ve yüreğimi yararcasına, ve yüreğimi yararcasına zorlayan cesaret. Kıyasıya vuruşsun, vuruşsun istiyorum. Koşmak, koşmak istiyorum sevgilim, koşmak istiyorum. Dönemezsem beni affet. Kıyasıya vuruşsun, vuruşsun istiyorum. Koşmak istiyorum sevgilim, koşmak, koşmak. Dönemezsem beni affet. Firarilerin azmanı olmuşum. Bütün istasyonlarda afişim durur. Beni bir çocuk bile bulur. Dokunma bana, fişlenirsin. Dokunma bana, ellerin tutuşur. Dokunma bana, çıldırırsın. Dokunma bana, sen de yanarsın. Koşmak, ezozların, yağmurların kıyısından, onca insafsızlıkların, onca haksızlıkların, manzarasızlıkların, parasızlıkların, Allahsızlıkların kıyısından, kimseye ve hiçbir şeye değmeden, ciğerlerimi yok edercesine koşmak istiyorum. Yerken içerken, meşk ile kendinden geçerken birileri, namlunun ucunu görünce sıvışırken birileri, birileri ölüp birileri nutuk atarken köşe yazılarında, kavga, kavgaya karışmadan, bir daha tutuklanmadan ve küfür etmeden kafamı kırarcasına koşmak istiyorum. Avucunu son bir defa ağlamadan tutmak istiyorum.
Gözlerim yüzüne küskün, sazım sevgine suskun. Saati ayrılığa koymuşum, olmaz teslimiyet. Ziyan aklımı senle bozmuşum, ziyan aklımı senle bozmuşum. İçerim felaket. Kurşunlara geleyim, geleyim istiyorum. Ölmek, ölmek istiyorum, ölmek istiyorum sevgilim. Sağ kalırsam affet. Kurşunlara geleyim, geleyim istiyorum. Ölmek istiyorum sevgilim, ölmek, ölmek. Sağ kalırsam beni affet. Firarilerin uzmanı olmuşum. Bütün telsizlerde adım okunur. Beni bir çocuk bile vurur. Dokunma bana, çıldırırsın. Dokunma bana, ellerin tutuşur. Dokunma bana, fişlenirsin. Dokunma bana, sen de yanarsın. Dokunma bana, çıldırırsın. Dokunma bana, sen de yanarsın.